Fatih Altaylı, Silivri Günlüğü kırk. Bugün Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye katılımı ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Çerçioğlu, Cumhurbaşkanımın himayesi altında diyerek aslında Erdoğan'ın koruması altına sığındığını açıkça söyledi. Zaten AK Parti'ye katılan başkanlar hakkındaki savcılık soruşturmaları hemen durduruldu ve bu gizlenmiyor da. İktidar bunun bilinmesinden mutsuz ya da rahatsız değil. Tam aksine bunun bilinmesini istiyor gibi bir hali var. Sanki iktidarın gücünü ve gücünü fütursuzca kullanma rahatlığını gösteren bir reklam kampanyası olarak görüyor bu durumu. Bundan bir şikayetleri olduğunu zannetmiyorum. Tam aksine bir güç gösterisi. Çerçioğlu AK Parti'ye katılırken siyasi etik gereği C H P'den ayrılmasının nedenlerini açıklamayacağını ama zorlarlarsa açıklayacağını söyledi. Hemen kulislerde Özlem Çerçioğlu'nun C H P Genel Başkan Yardımcısı ve hemşehrisi Bülent Tezcan'la arasında yaşanan bazı olaylardan dolayı C H P ile arasının açıldığı konuşulmaya başlandı. Hatta AK Partililer Tezcan'ın imarla ilgili talepleri olmuş demeye başladılar. Konuyu hemen Bülent Tezcan'a sormam gerekiyordu ve sordum. Çünkü ziyaretime geldi. Bülent Bey, Özlem Çerçioğlu'nun topuklamasında size olan kızgınlığının da etken olduğu söylentileri dolaştı. Neydi sorun ya da var mıydı? Ben Özlem Hanım'ı ilk kez iki bin iki yılında Önder Sav'ın odasında adaylık başvurusu yapmaya geldiğinde gördüm. Ben o zaman Kuşadası ilçe başkanıydım. Hiç tanımıyordum. Aydın'dan adaylık başvurusu yaptığını öğrenince şaşırdım. Çünkü hiç tanımıyordum. O seçimde listeden dördüncü sıraya koyuldu. Ben de destek verdim. Her zaman da bu desteğimi sürdü. Ama zaten gerek Deniz Baykal, gerekse Kemal Kılıçdaroğlu döneminde hep genel başkanlar destekledi. Hatta şımartıldı bile diyebilirim. Bir buçuk dönem milletvekilliğinden sonra belediye başkanlığına geçti. Orada da genel merkezden, genel başkanlardan hep tolerans gördü. Çok kontrolcüydü, her şeyi kendi belirler, ilçeleri, ildeki parti yönetimini kendi oluşturmak isterdi. Öyle ki tüm başkanlarla kavga etti, hep sorun yaşadı dedi. Peki hal böyleyken niye partiyle arası açıldı? Çünkü bu bir süredir konuşuluyordu diye sordum. Tezcan anlattı. Aslında sorun Çerçioğlu'nun İzmir Büyükşehir Belediye adayı olma arzusuyla başladı. Kendisi İzmir adayı olursa Aydın'ı kim alır diye sorduk kendisine. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Güner'in adını verdi. Biz de Aydın'da bir anket yaptık ve Ömer Güner'in Aydın'ı rahatça alabileceğini gördük. Çerçioğlu da bir anket yaptırmış, o da aynı sonuca ulaşmış. Fakat Özlem Çerçioğlu İzmir'e aday olamadı. İzmir kendi içinden birini istedi. Bunun üzerine Çerçioğlu Aydın'a aday oldu ve kazandı. Ancak kendi yerine önerdiği Ömer Güner'i kıskanmaya, onunla geçinememeye başladı.
Öyle ki kampanya sırasında billboardlarını söktürdü, ortak projeleri durdurdu, hatta Kuşadası'nda İYİ Parti adayını destekledi alttan alta. Bazı plajları birlikte işletirdi Büyükşehir ve Kuşadası. Oradan söktü attı. Bütün bunlar partiden ayrılıp yıllarca ağır eleştiriler yönelttiği AK Parti'ye gitmek için yeterli gibi görünmüyordu. Bunlardan gitmedi zaten. Birkaç ay önce Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde de Aziz İhsan Aktaş'ın işbirliği yaptığı ve bunlarla ilgili incelemeler olduğu bilgisi geldi. Kendisine soruldu, doğruydu. Aziz İhsan Aktaş da iş yapmıştı belediye. Tedirgindi. Bir şey yoksa tedirgin olmamasını söyledi parti. Gökhan Zeybek gitti, kendinden eminsen biz parti olarak arkanda dururuz merak etme dedi. Ancak panikledi. Muhtemeldir ki bir şey vardı. Sonra telefonlarını genel merkeze kapadı. İçerideki arkadaşlara baskı yapmaya, partiden istifaya zorlamaya başladığını öğrendik. Kendisini milletvekili yapan eski Aydın İl Başkanı'nın oğlunu bile partiden istifaya zorladı. Peki sizin adınız niye karıştı? Sizin kendisine imar konusunda baskı yaptığınızı söylediği dedikodusu yayıldı. Sizin de kulağınıza gelmiştir. Geldi. Ne diyecekti? Ben yolsuzluk yaptım, bunun hesabını vermemek için korktum, AK Parti'ye geçtim diyecek hali yok. Açıklayabileceği tek bir şey olamaz. Partinin veya benim ondan hiçbir talebimiz olmadı, olamaz. İmar işi ise öyle imar meselesi demekle olmaz. Kimin işi, hangi oda, hangi parsel açıklasın. Öyle çamur atarak temize çıkamaz. Bizim çekinecek hiçbir şeyimiz yok. Peki Özlem Çerçioğlu ile ilgili bir pişmanlığınız var mı diye soruyorum. Kimseyi bir görevde bu kadar uzun tutmamak lazım. En büyük yanlış bu. Bir diğer pişmanlık ise bu iddiaları duyduğumuzda kendisine sormak yerine parti olarak araştırmalı ve iddialarla ilgili bir şey bulursak biz onu partiden atmalıydık diyor. Tezcan'a Beyoğlu Belediyesi'ne yapılan operasyonu da sordum. Gördüğüm kadarıyla partinin belediye başkanlarına yapılan hiçbir yargı operasyonu Bülent Bey'i şaşırtmıyordu. Yine de Bahçeli ve M H P'nin çağrılarına rağmen böyle bir operasyon yapılmasını ilginç bir mesaj olarak görüyordu. Mesajın yollandığı adres C H P değildi ama. Biz de şaşırmadık değil mi Emre Bey? Birkaç hafta önce burada İstanbul'daki bir belediyeye daha operasyon yapılacağını ama bunun için AK Parti'nin iki belediye meclisi üyesinin transferini halletmeye çalıştığını söylemiştik. O belediye Beyoğlu Belediyesi'ydi. Ancak o iki üyeyi transfer edememişler.
Bülent Tezcan'a sordum, edemediler dedi. Ya ümidi kestiler ya da Özgür Özel'in Mücahit Birinci'yi ifşa etmesine rövanş olarak bu operasyon erkene çekildi. Bilmiyorum doğrusu. Öyle karanlık, öyle hukuksuz günlerden geçiyoruz ki en önemli düşünce de, en olumsuz düşünce de aynı oranda mümkün görünüyor. Ama olumluyu düşünmek zor. Biraz saftiriklik gibi duruyor. Belli ki C H P güçlendikçe, muhalefet iktidara gelme ihtimalini arttırdıkça bu operasyonlar da artacak. Kılıçdaroğlu'nun gitmesiyle birlikte değişen, siyaset üretmeye başlayan, etkisini arttıran C H P iktidarın hoşuna gitmedi. Bazen düşünüyorum da Kılıçdaroğlu hala C H P'nin başında olsa bu operasyonların hiçbiri olmazdı herhalde diyorum. Zaten C H P'nin bu kadar çok belediye başkanı da olmazdı. Zannederim tüm bu süreçlerin başlangıcı C H P'nin kurultayıyla başladı. Kurultay demişken yaklaşık yirmi gün sonra yine C H P kurultay davası, C H P kayyum meselelerini konuşmaya başlayacağız. Siyaset üretemeyen, sorunlara çözüm üretemeyen iktidar, C H P'yi sorunlaştırarak gerçek gündemin dışında bir tartışma ortamı yaratmaya çalışıyor. Diyeceksin ki gerçek gündem ne? Aslında iki veya bir buçuk gündem var. Ekonomi ve P K K'nın silah bırakması. İktidarın muhalefeti zayıflatmak, sorumlu göstermek ve iş yapamaz hale getirmek için yürüttüğü operasyonlar gündemi ikinci plana itip ayıplı bir ortam yaratıyor. Peki muhalefetin iktidar kontrolündeki bir yargıyla yıpratılması ve yok edilmesi şaşırtıcı ya da beklenmedik bir durum mu? Elbette değil. Niye mi değil? Anlatmışımdır ama bir daha anlatayım. Yıl iki bin iki. A K P'yi iktidara taşıyacak seçimler öncesi A K P'nin ikinci adamı ve başbakan adayı Abdullah Gül seçim öncesi teke tekte konuğum. Abdullah Gül'e iktidar olmaları halinde milletvekili dokunulmazlıklarını kaldırıp kaldırmayacaklarını soruyorum. Çünkü o günlerde de toplumda bu konu tartışılıyor ve A K P lideri, fakat siyasi yasaklı olduğu için aday olamayan Erdoğan her yerde dokunulmazlıkların kaldırılacağını söylüyor. Açıkçası popülist bir söylem. Toplum bunu duymak istiyor. Ben de bu soruyu Abdullah Gül'e soruyorum. Abdullah Gül çok net bir yanıt veriyor. Hayır, dokunulmazlıkları kaldırmayacağız. Partinin genel başkanı ile taban tabana zıt bir açıklama. Evet, o günlerde AK Partililer Erdoğan'ın söylediğinin tersini söyleyebiliyorlardı bazen. Gül'e Tayyip Bey kaldıracağız diyor. Siz tersini söylüyorsunuz. Niye diye soruyorum.
Abdullah Bey'in yanıtı aslında bugünlerin işaretçisi gibi. Hiç unutmuyorum, aynen şöyle dedi. Seçimden birinci parti olarak çıkmak bizi tam olarak iktidar yapmayacak. Yargı bürokrasisinde hakimiyetimiz olmayacak. Bu durumda yargı eliyle siyaseti dizayn etmek isteyen güçler, partimiz ve milletvekillerimizi yargı yoluyla etkisizleştirmek için yargı bürokrasisini kullanacaklardır. Bu yüzden de yargı bürokrasisinde de iktidarımızı oluşturuncaya kadar dokunulmazlıklar kaldırılamaz. Abdullah Bey aslında her şeyi anlatmamış mı? Bana ilginç gelen ve beni şaşırtan bir soru iletmişsin. Murat Kapki'nin Mücahit Birinci hakkındaki suç duyurusunu Fatih Bey çok önemsemedi mi demişsin. Böyle bir intiba oluşturduysam kabahat benimdir, özür dilerim. Tam aksine çok ama çok önemli ve buzdağının sadece ucu olma ihtimali çok yüksek. Murat Kapki isimli şahıs bu iddiaları ya da suç duyurusunu C H P'li birisi için yapmış olsaydı, şu anda yedi sülalesiyle birlikte tutuklanmış, MASAK dahil tüm kurumlar işe dahil olmuş olurdu. Benim olayla ilgili olarak tek söylemek istediğim, yanlış anlaşılmama neden olan Murat Kapki'nin güvenilir biri olmaması. Muhtemelen kendisinden iki buçuk milyon dolar istememiş olsa, birincinin istediği itirafnameyi yazıp imzalardı diye hissediyorum. Ama olayı hiç ama hiç küçümsemiyorum, tam aksine. Böyle bir olay dünyanın en hukuksuz ülkesinde bile kıyamet koparırdı. Türkiye'de rezalet çıtamız o kadar yükseldi ki artık en büyük rezalete bile bu da rezalet mi diyen bir kitle oluştu. Düşün ki biz bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda on bir milletvekilinin bir partiden bir partiye geçmesini elli yıl sonra büyük rezalet diye anımsıyoruz. Oysa bugün bir yıl içinde elli belediye başkanı partilerinden ayrılıp AK Parti'ye geçmiş, bu normal karşılanıyor. Bu konuyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. C H P Mücahit Birinci'nin tüm bu iddialara karşın tutuklanmamasına tepki gösteriyor. Bence doğru değil. Birinci'nin tutuklanmaması normal. Anormal olan C H P'li ya da muhalif olanların tutuklanması. Bence bu olaya böyle bakmak lazım. Bunlardan bugünkü siyasi ortamda bir şey çıkmayacağı, çıkartılmayacağı aşikar ama bu operasyonlar, yani İ B B'ye yönelik operasyonlar halktaki inansızlığı ve güvensizliği zirveye çıkartıyor. Asıl gündem dediğimiz ekonomiye dönersek, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'a teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürü hak etmesinin nedeni bizim dokuz ay önce söylediğimizi Cuma günü teyit etmesi. Bizim asla tutmaz dediğimiz enflasyon hedefini revize ettiğini söylemeden revize etti ve o ara hedef de dedi. Türkiye'de ekonomi yönetimleri ekonomi bilimine yeni ve abuk kavramlar katmak zorunda kalıyorlar. Bu da öyle bir şey. Yani hedef otuz artı hem de TÜİK'e göre.
Ara hedef saçmalığı aslında çalışan kesimlere enflasyonun yükünü daha çok yıkmak. Zamları yani maaş zamlarını tutmayacak olan hedefe değil, hiç ama hiç tutmayacak ara hedefe göre yapma şansını veriyor iktidara. Fatih Karahan belli ki bilgili ve edepli bir insan. Bu açıklamayı yaparken utanarak yaptığı o kadar belli ki. Hal böyleyken Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının ilk kez bir trilyon doları aşmasıyla övünen bir iktidar var. Gerçek olmayan bir dolar kuru ile bunu sağlanmış olması bir yana, bu milli gelirin paylaşımındaki adaletsizlik ne olacak? Aylar önce açıkladık burada. Gelir adaletsizliğinde dünya lideriyiz ve takipçimiz Bulgaristan'dan bile üç kat daha kötüyüz. Gini katsayısına bakarsak rezillik ortaya çıkar. Türkiye'nin yönetim anlayışı giderek derinleşen bir yoksulluğu kalıcı hale getiriyor. Peki bunun siyasi bir sonucu olur mu? İşte burası biraz tartışmalı. Bu tür ekonomik bunalımlar bazen iktidar, hatta rejim değişiklikleri yapar, bazen de tam tersi sonuç verebilir. Burada önemli olan düzelme umudunu hakim kılacak siyasetler veya muhalefetlerdir. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Truman'ın bin dokuz yüz kırk yedi yılında Avrupa Birliği'nin kurulmasına öncülük ettiği bir konuşmasında kullandığı bir cümle vardır. Totaliter rejimlerin tohumları sefalet ve yoksunluktan beslenir. Bunlar halkın daha iyi bir yaşama dair umudu öldüğü zaman yeşerirler. Burada kilit kelime umut. Umut veren muhalefet olmalı. Olmazsa olmaz. Emreciğim, sayılar gerçekten korkunç. Milli hasılası sözde rekor kıran ülkede aşırı yoksul insan sayısı on bir milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin kişi. on iki milyon de. Bu rekoru on iki milyon kişiye anlatırlar artık. Bunlar aşırı yoksul. Yoksul desen en az kırk beş elli milyon olur. Bu insanların umudunu canlı tutacak bir muhalefet lazım. Emre biliyorsun, ben AK Parti'yi hep bir kadın partisi olarak gördüm. Bunu da söyledim. Bugün bile AK Parti seçmeni kadın ağırlıklı ve Diyanet İşleri Başkanlığı son haftalardaki hutbeleriyle bunu değiştirmeye niyetli görünüyor. Bir aydır her cuma hutbesinde kadınlar hedef. Kılık, kıyafet, edep medep derken bu hafta baltayı tam taşa vurdular. Kadınların miras hakkını gasp etmeye yönelik hutbe öyle başka şeylere benzemez. Kadınların iktidara bakışını çok derin etkiler. İktidar Diyanet'e çok kızmış olabilir. Kadınların miras hakkına göz dikmek, Audi'ye göz dikmeye benzemez. Benden söylemesi.